Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Hakan Fidan Rusya'da BRICS zirvesi. Rusya'da düzenlenecek olan BRICS ülkeleri Dışişleri Bakanları zirvesine Türkiye'de davet edildi. Ve bu davete icabeten Hakan Fidan Moskova'da temaslara başladı. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Tabii bu yapılan görüşmeler Türkiye'nin bir taraftan Çin'le, diğer taraftan Rusya'yla, BRICS üyesi ülkelerle istişareleri arttırması, ilgisinin artması, hani BRICS'e üye olmak için Türkiye tüm taşları, tüm hamleleri yapması Avrupa ve Amerika ekseninde kaygıyla, endişeyle takip ediliyor. Avrupa'nın, Amerika'nın beklentisi Türkiye tamam Rusya'yla, Çin'le ilişkileri geliştiriyor ama ne BRICS'e üye olsun, ne bilmem Şangay Beşlisi'ne üye olsun, ne bilmem diğer tarafa üye olsun. Türkiye Avrupa'dan, Amerika'dan, Batı'dan yüzünü doğuya dönmesin diyor Avrupa Birliği, Amerika, NATO, İngilizler. Biz de onlara tam bağımsız Türkiye yolunda, tam bağımsız Türk Birliği yolunda adımlarımızı hızlandırdığımızın mesajını böylece veriyoruz. Hakan Fidan üç günlük Çin ziyareti kapsamında birçok önemli ziyaretler yaptı, antlaşmalara imzalar atıldı ve Türkiye'ye dönerkenden hop bu defa Rusya'ya gitti. Zaten Avrupa Birliği de dün akşamki seçimlerden sonra çarşamba pazarına döndü. Karman corman bir durumlar hali aldı. Türkiye, Türk devlet haklı öyle adımlar atıyor ki Avrupa Birliği'nin, Avrupa'nın, Batı'nın daha da çok karışacağını öngören devlet haklı Doğu'ya daha da fazla yöneliyor, adımlarını daha da fazla atıyor. Fakat Batı-Doğu dengesi, Türkiye bu dengeyi her daim atıyoruz. Biraz sonra Avrupa'daki depremi, büyük siyasi depremi sizlere anlatacağım inşallah. Şimdi diğer bir haberle devam ediyorum. Malezya. Türkiye-Malezya ekseninde tarihi antlaşmalar, tarihi adımlar gelmeye devam ediyor ve bu pencereyle sizlere daha önce anlattığım Türkiye Malezya'ya Milgem sınıfı savaş gemisi yapacak. Alt antlaşma tamam, üst antlaşmaya imzalar ilerleyen günlerde, aylarda atılacak dediydik ve bugün imzalar atıldı. Elhamdülillah, arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Türkiye Malezya donanması için üç adet Milgem sınıfı savaş gemisi inşa edecek. İşte budur be. İşte budur. Bir taraftan Pakistan, diğer taraftan Endonezya, Bangladeş. Oradan hop köşeyi dönüyorsun, Arap Körfezi'ne giriyorsun, Basra Körfezi, Katar. Tüm bu bölgelerdeki ülkeler Türkiye ile beraber ilişkileri en yüksek seviyeye çıkardı ve onlara habire savaş gemisi üretiyoruz. Yeni bir çağ, Türk çağı, Türk teknolojileri çağı dünyada. Özellikle bize yakın dost ve kardeş diyarlarda daha da fazla yükseliyor. Bizler güzellik yolunda her şeyi anlatmaya, göstermeye, dünyada Türkiye'nin yükselişini anlatmaya, dünyadaki ülkelerin Türkiye'ye bakış açısını, başka ülkelerin Türkiye'yi nasıl işlendiğini, nasıl gördüğünü anlatmaya çalışan burada naçizane bir amatör amatör haber yapan biri olaraktan şunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Sıkıntılar her daim olur. Sıkıntılar her daim olma hengamesinde bizler de bir şeyleri, güzellikleri anlatma niyetiyle Türkiye'miz için, Türk milletin âli menfaatleri noktasında karınca kararınca Bilal Feyza olarak elimden gelen tüm çabayı, tüm desteği samimiyetle gösteriyorum. Sizlerden de bu destek bana geliyor. Allah hepinizden razı olsun. Fakat işte sosyal medya tabii bizim ürettiğimiz bir olay değil. Hani sosyal medyayı çok aktif kullanıyoruz. Fakat sosyal medyanın arka kapılarında, arka kapısında çalışan bizler değiliz. Yani bizden çalışan mühendisler var. Türk mühendisler falan var da esas olarak onu kurgulayan, üreten, yani YouTube'u yapan, Facebook'u yapan, Twitter yapan, dünyaya böyle genel olarak etki eden bu sosyal medya ağlarını yapan şirketlerin başı biz değiliz. E biz olmayınca onlar da kendi istekleri doğrultusunda bir sosyal medya havuzu yapıyorlar. Ben doğru olanları, güzel olanları, Türkiye'mizin dünyada nasıl karşılandığını, nasıl işlendiğini dair haberleri belki de Türkiye'de bu sosyal medya alanında, YouTube'da, Facebook'ta ilk yapanlardan biri benim. Çok geçmiş zamandan beri başladım. iki bin on beşli yıllarda başladım. Hani öncesi de var ama esas olarak iki bin on beş, iki bin on altı işte darbe süreci falan, ondan sonra iki bin on yedide artık ekranlara, yani böyle kendimi göstermeye başladım. Öncesinde iki bin on beşte ve öncesinde kendimi göstermiyordum. Tabii kendimi gösterince daha farklı yönde insanlarla, sizlerle, siz dostlarla birebir iletişim kurma, birebir kendimi göstererek olayları anlatma, işte benim kendi Bilal Feyza'nın anlatış şekliyle, olayları yorumlama şekliyle sizlere dünyadan Türkiye haberlerini sunmaya başladım. İlginç haberleri, değişik haberleri, kritik haberleri. Bu sizlerin hoşunuza gitti. Allah hepinizden razı olsun. Beğendiniz, yorum yaptınız, paylaştınız, beni daha fazla ön plana çıkardınız ama son zamanda işte YouTube, Facebook olsun, cezalar cezalar üstüne geliyor. Aşağı gidiyoruz. Bunu durdurmak sizin elinizde. Sizler eğer Bilal Feyza kanalı yaşasın, Bilal Feyza daha fazla bize dünyadaki gözümüz olsun, kulağımız olsun, ağzımız olsun, görsün, duysun, bizim adımıza konuşsun, biz de ondan dinleyelim diyorsanız attığımız videolara, benim paylaştığım bu videolara üşenmeden bir beğeni atarsanız, bir yorum yaparsanız, bir paylaşım yaparsanız kanal ölmemiş olur. Çünkü gidiyor, sıkıntı var, bir sıkıntılar var. O sıkıntıları aşmak sizin elinizde. Hep beraber Bilal Feyza'nın ana kanalını, ama artık bu ana kanal galiba çöp olacak. Diğer kanalı, yedek kanalı da coşturma, yükseltme, ilerleme. O zaman ne diyoruz? Konulara bodoslama yardırmaya devam. Avrupa'da siyasi deprem yaşandı dün. Çünkü Avrupa Birliği seçimleri vardı. Avrupa Birliği parlamento seçimlerinde adeta solun yıkılıp sağın çok fazla yükselişe geçtiğinin göstergeleri, emareleri ortaya çıktı. Tüm devletler, Avrupa'daki tüm devletler karıştı. Fransa acilen meclisi feshetti ve erken seçim kararı aldı. Macron ciyak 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 bağırıyor. Fransa'da aşırı sağcı Le Pen büyük bir zaferle Avrupa Parlamentosu seçimlerini kazandı. Bu Fransa'da Macron'un liderliğine giden oluşumların adeta tepe taklak olmasını getirdi ve Macron'un verdiği mesaj arkada görüyorsunuz.
Hop. Ha öyle yandan ha <laughs> yandan. Aferin, ne güzel kıvırıyorsun Macron. Aha, ha öyle yakışıyor sana. Evet, Macron bu hallerde. Belçika, Belçika Başbakanı da akşam istifa ettiğini duyurdu ve bugün istifasını Belçika'da monarşiye, Belçika kralına istifasını sundu. Evet, Avrupa hala krallıklarla yönetiliyor. Siz bakmayın demokrasi, memokrasi, cart curt olaylarına, hikaye. Tabi Avrupa'daki bu kralların hepsi göbekten hop halatla nereye bağlı? Uzun bacak, sinsi bacak İngilizlere bağlı. İngiliz kraliyetine bağlı. Belçika kralı da tamam ya başbakan sen gidersin. O gelir, o gider, bu gelir. Onlarda sıkıntı yok. Hani biz burada olayları heyecanlı, büyük bir duruşla anlatıyoruz ama Belçika'da öyle bir kriz, öyle bir sıkıntı yok. Yani gitti, başbakan istifa etti, yeni bir başbakan geliyor. Şimdi bu durum aslında baktığımız zaman Kıbrıs'ta da böyle. Hani Kıbrıs'ta da Türkiye'deki gibi çok büyük gerilimlerin olduğu seçimler yaşanmıyor. Burada da A partisinin başbakanı gidiyor, B partisinin başbakanı geliyor, solcu başbakan gidiyor, sağcı başbakan geliyor, sağcı başbakan gidiyor, solcu başbakan geliyor. Burada durmadan böyle başbakanlar değişir. Halk içinde öyle bir coşku, öyle bir ne bileyim ben büyük bir heyecan olmaz. Sıradan bir olay. İş değiştirir gibi yaşanan bir durum <laughs> diyelim sizlere. Ama Türkiye'de bu iş bambaşka. Türkiye'de büyük büyük gerilimler, büyük büyük hem siyaset tabakasında hem de halkın içinde maalesef sıkıntılarda, gerilimler de oluyor. Öyle bir konjonktür var Türkiye'de diyelim. Şimdi geri Belçika'ya dönelim. Belçika Başbakanı gitti. Kral meclisten yeni birini tamam sen başbakan olabilirsin, hadi hükümetini kur falan diyebilir. Öyle bir durum. Ama bizi Avrupa Birliği seçimlerinde ilgilendiren çok önemli noktalardan bir diğerine geçeyim. Bizim misak-ı milli hudutlarımız, bizim soydaşlarımızın bulunduğu yerler. Bulgaristan. Bulgaristan'da Türklerin kurduğu parti, HÖH Partisi, Halk ve Özgürlük Hareketi Partisi, liderinin fotoğrafını görüyorsunuz Hakan Fidan'la yan yana. Bulgaristan genelinde ikinci parti olarak seçimlerden büyük bir zaferle çıktı. Helal olsun kardeşlerimize. Helal olsun Bulgaristan'daki kardeşlerimize. Allah'ınıza kurban. İşte böyle. Pöhler höhler her yerde. O bir taraftan misak-ı milli topraklarımızın ah geleceğiz elbet ama elbet geleceğiz dediğimiz yer Batı Trakya. Yunanistan, Yunanistan'da yapılan Avrupa Birliği seçimlerinde Batı Trakya Türkleri seçimden zaferle çıktı. Kendi bölgelerinde Batı Trakya'da, Rodop'ta, İskece'de büyük bir zaferle çıktılar. Tamam, yüzde üçlük barajı aşamadılar ama birliğimiz daim oldu ve arkada gördüğünüz harita. İşte Yunanistan'ın her tarafı mavi, sadece Rodop, İskece bölgesi, orayı görüyorsunuz kahverengi, işte orada Türk soydaşlarımızın partisi birinci geldi. Yunanistan'da Türklerin kurduğu D E P Partisi, Dostluk Eşitlik Barış Partisi, D E P Partisi, rahmetli şehit Doktor Sadık Ahmet'in kurduğu parti Batı Trakya'da birinci ve diğer taraftan Girit. Girit'te de önemli bir oy aldı.
Türk Partisi. Evet, soydaşlarımızın yaşadığı yerler, adalarda da birçok soydaşımız bulunmakta. Yunanistan elinden gelen tüm asimile çalışmalarına ne kadar devam etse de bizi tarih sayfasından, bizi atalarımızın at koşturduğu yerlerden asla ama asla silemeyecektir. Ve tekrardan büyük bir yükseliş, büyük bir şaha kalkış var Misak-ı Milli hudutlarında ve bu büyük bir zaferle kutlandı. Arkada videoyu görüyorsun. Vur, vur. Davula vuruyor, vur davula. Vur davulcu, çal zurnacı. Bugün düğün, bugün Türklerin düğünü, bayramı. Avrupa'da, Misak-ı Milli topraklarımızda yükseliş böylece gün yüzüne çıktı. Yunanistan'daki Türk Partisi, Dostluk ve Eşitlik Partisi'nin bugünkü genel başkanı Çiğdem Asafoğlu konuşmasını dinleyelim.
Çok mutluyuz. Bizler e, bu sonuçtan emindik. Bunu her zaman söyledik. E, Batı Trakya Türkleri hem davasına hem partisine bir kere daha sahip çıktı. Üçüncü kez. Hem Rodop hem İskeçe illerini, defin renklerine, Batı Trakya Türk azınlığının renklerine bir kere daha boyamayı başardık.
Evet, büyük bir sevinç, büyük bir gurur. Aynen Çiğdem Başkan'ın dediği gibi Batı Trakya Türkleri hem davasına hem vatanına sahip çıktı. Batı Trakya Türktür, Türk kalacak. Var bir hayalimiz. Dalgalan sen de Batı Trakya Türk Cumhuriyeti bayrağı. Var bir hayalimiz. Türkiye, Türk dünyası elbet ama elbet birleşecektir. Var bir hayalimiz. Kızıl Elma yolunda ilerlemeye, gomçürtmeye, böylece hem siyaseten hem maddi hem manevi hem sahada hem alanda her alanda birleşe birleşe büyümeye devam. Vur davulcu vur. Gün bizim günümüz. Kıbrıs Avrupa Birliği seçimleriyle ilgili Kıbrıs'tan da küçük bir haber vereyim sizlere. İlginç, dikkatimi çeken bir haberdi. Kıbrıs'ta biliyorsunuz sözde Kıbrıs Rum Cumhuriyeti. Esas onlar tüm Kıbrıs'ın Cumhuriyeti olarak sözde kendilerini temsil ediyorlar Avrupa'da ve Avrupa Birliği üyesi olarak Kıbrıs Rumlar da seçimlere girdiler. Avrupa Parlamentosu'na milletvekili seçtiler ve bu seçimde dikkat çeken bir oylama. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. yirmi dört yaşındaki YouTuber, Kıbrıslı Rum YouTuber. Elon Musk'tan ondan bundan videoları vardı. O da Kıbrıs'taki Rum partileri ezdi, eledi. Seçimlerde en çok oy alan üçüncü kişi olarak, bağımsız kişi üçüncü olaraktan Avrupa Parlamentosu'na, Brüksel'e o da yolunu döndü. Milletvekili seçildi. Yani bu sosyal medya çok güçlü. Hakikaten sosyal medyada aktif olmak, sosyal medyada hem davanı anlatırsın, hem olayları anlatırsın, hem yaşantını gösterirsin, hem ufkunu, hayalini gösterirsin. Her şeyi yaparsın. Ivırı da var, zıvırı da var, güzelliği de var ama